Aa, bu ses de nereden geliyor? Tıs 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 tıs. Ay aslan kükremesi mi bu? Kaplan mı? Nedir bu ya? Aa, çok ilginç sesler var evin içerisinde. Şunu da Kuzey'e götüreyim de bir bakayım bakayım ne yapıyor. Kuzey, evin içerisinde çok kötü sesler var. Duymuyor musun? Böyle tıs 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 diye sesler geliyor.
<laughs>
Sen duymadın mı anneciğim?
Duyuyorsun.
Kuzey'e gidip bir baksak mı, bir arasak mı acaba bu sesler nereden geliyor annem? Hadi kalk birlikte bakalım. Kuzey gel bakalım, içeriden mi geliyor bu sesler? Nereden geliyor? Birlikte bakalım seninle. Ya burada her yere baktım. Koltukların arkasına baktım. Tekrar bir daha bir bakayım. Hiçbir şey yok. Karton ket mi geldi diyorum. O da değil. Hiçbir yerde bir şey yok anneciğim. Yani koltukların arkasında, perdelerin arkasında bulamıyorum. Kuzey, bu ses nereden geliyor? Bulmamız lazım. Şu kapının arkasına bak bakalım Kuzey. Acaba oradan mı geliyor? Aç bakalım orayı. Aç aç anneciğim. Gel. Kuzey, orada da bir şey yok. Masanın altından mı geliyor? Bak dinleyelim birlikte. Duydun mu? Kuzey, duyuyor musun? Kuzey çok korkunç. Anneciğim gerçekten korkuyorum. Gel bir de bir de senin odana bakalım. Yani burada hiçbir şey yok. Sesin nereden geldiğini bulamadım. Bir de senin odana bakalım. Acaba buradan mı geliyor? Acaba şu yatağının arkasından mı? Anneciğim burada bir şey yok. Ama hala daha ses geliyor Kuzey. Kuzey, bir de senin kapının arkasına bakalım bakalım. Acaba burada mı? Kuzey nereden geliyor bu ses? Bulamıyoruz. Evde bir ses var. Şuraya bakayım. Yok, dolabından da gelmiyor anneciğim. Dolabında da değil bu ses. Ya nereden geliyor Kuzey bu ses? Nasıl bulacağız? Anneciğim hadi gel bir de bir de tuvalete bakalım. Banyoya bakalım. Işığı aç bakalım.
Tuvalette bir şey olmaz.
Kuzey çok korkuyorum. Ya buradan bir şey çıkarsa? Yok anneciğim yok. Burada da hiçbir şey yok. Kuzey ne yapacağız? Nereden geliyor bu ses? Ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl bulacağız biz şimdi bu sesi? Gel bir de dışarıya bakalım bakalım. Kuzey gel perdeyi birlikte açalım. Gerçekten korkuyorum. Bak sesler hala devam ediyor. Kuzey nereden geliyor? Nasıl bulacağız? Hiçbir şey bilmiyorum.
Anne.
Kuzey dışarıda da hiçbir şey görünmüyor. Ben sandım ki karton ket gelmişti ama o da yok ortalıkta. Görünürde yok annem.
Cartoon Cat hatta bize bir tane e, şey atmıştık. Kartona gidip bir bakalım mı?
Kuzey ona da bakarız ama ilk önce bu sesi bulmamız lazım Kuzey. Ya gerçekten nereden geldiğini bulamazsak ne yapacağız akşama kadar bu sesle birlikte?
Dur.
Ya gerçekten Kuzey ya nereden geliyor ben anlamadım. Efendim Kuzey gel bir de kapının dışına bakalım gel. Aç bakalım kapıyı Kuzey. Acaba dışarıdan mı geliyor bu ses? Kuzey aç. Ay burada da bir şey yok Kuzey ya. Burada da görünürde bir şey yok anneciğim. Nereden geliyor bu ses? Acaba asansörden mi geliyor? Yok asansörden de değilmiş Kuzey. Ya gerçekten nereden olduğunu nasıl bulacağız? Hala geliyor. Kuzey gel bir de yatak odasındaki kapının arkasına bakalım ama birlikte bakalım.
Aa anne burada da bir şey yokmuş. Gel yatağın arkasına bakalım.
Kuzey gerçekten çok korkuyorum. Buraya gelince sesler biraz daha yükseldi. Gel bakalım şöyle yatağın kenarına doğru bakalım. Kuzey. Kuzey, Catnap gelmiş. Kuzey kaç, hemen senin odana gitmemiz lazım. Kuzey inanmıyorum. Kuzey Catnap gelmiş. Ne yapacağız anneciğim? Eyvah Kuzey, biz bunu nasıl kaçıracağız evden?
Bence
Bu arada mır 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 mırlıyordu Kuzey.
<laughs>
Gerçekten çok korktum.
evet.
Nasıl biz bunu kaçırabiliriz?
Bence yeşil eleği kalıp ona elektriği fırlatabiliriz.
Kuzey biz onlardan bulalım. Burada yeşil el yok ki. Mavi kırmızı eli mi çağırsak acaba? Onlar gelip bize yardım etse acaba kovalayabilir miyiz?
Bence yes, yeşil el mavi eli çağırabilir miyiz peki?
Tamam o zaman sen telefonla ara hemen.
Tamam.
Ara hemen de ki maviye kırmızıya çabuk gelin de. Çabuk hemen anneciğim. Nerede senin telefonun? Heh, hemen bu numarasını ara oradan hemen. Hemen anneciğim.
Bir mavi el kırmızı el hemen gelmeniz lazım. Bize yardım etmeniz lazım.
Kuzey inanmıyorum, çabuk çağır hemen gelsin hemen. Catnap burada, onu kovalamamız lazım de.
Catnap burada.
Gizemli sesler geliyordu evin her yerinden baktık. Bir baktık ki Catnap gelmiş. Bize hemen gelin yardım edin.
Bir, bir baktık hemen Catnap gelmiş. Bize hemen gelin yardım edin.
Tamam Kuzey hemen geliyoruz.
Tamam.
Sen şimdi kapat.
Tamam.
Kuzey ay onlar gelene kadar burada duralım. Kuzey kapıyı kapat kapıyı kapat bari Catnap buraya gelmesin. Kuzey inanmıyorum. Ne yaparız? Ay Catnap kapıya mı dayandı acaba? Ay gıcır gıcır sesler geliyor. Bak. Hırr, hırr. Kuzey. Sen korkuyorsun değil mi?
Evet anne çok korkunç.
Kuzey ne zaman gelir acaba bu mavi kırmızı el? Dur, dur bir bakalım bakalım.
Ay çok da korkuyorum kapıyı açmaya. Aç bakalım dikkatli bir şekilde. Burada yok hala daha Catnap. Kuzey. Kuzey, Catnap hala burada. Hala burada duruyor. Kuzey koş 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 koş. Ay inanmıyorum ya, inanmıyorum. Ne yapacağız? Nasıl geldi? Nereden girdi bu bizim evin içerisine ya?
Camdan girmiş olabilir.
İnanmıyorum ya. Ah, kapı çalıyor. Galiba kırmızı mavi geldi.
Gel bakalım.
Hemen git sen kapıyı aç, onları içeriye al. Hemen aç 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 aç. Hemen girsinler, hemen girsinler. Çabuk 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 çabuk. Gelin mavi kırmızı el. Tamam şimdi. Oh oh be, geldiler sonunda.
Evet.
Merhaba Kuzey. Artık biz geldik. Sen hiç merak etme. Şimdi onu kovalayacağız. Buradan göndereceğiz. Hadi gel birlikte arayalım onlara.
Hadi.
Hadi gelin. Hadi hep birlikte arayalım Catnap'i. Nereye gitti bu? İşte buradasın. Seni buldum. Şimdi seni kovalayacağız bu evden. Senin bu evde ne işin var? Kuzey mavi kırmızı el de onu gönderemiyor. Sihirli kumandayla ışınlayalım bari. Şurada sihirli kumandayı hemen al. Hemen al Kuzey. Evet, hemen bas tuşa. Fıçık. Kuzey nasıl yok oldu gördün mü? Bir anda ışınlandı. Nereye gitti acaba?
Evet. Ben de.
Mavi kırmızı el de bize çok yardımcı oldu. Gerçekten onlar olmasaydı Catnap'i kaçıramazdık. Nereye gitti acaba? Gerçekten çok merak ettim. İnşallah bir daha gelmez. Zaten bizim eve nasıl girdi, nereden girdi hiç anlamadım.
Evet, Catnap'in boyu zaten büyük değil mi?
Bu gizemli ses. Evet, bu ses nereden geliyor, nereden geliyor diye bir kontrol ettik. Bir baktık ki Catnap gelmiş. Ya mır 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 kı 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 diye sesler geliyordu. Aa, gerçekten çok korkmuştum ama iyi ki de onu sihirli kumanda ile birlikte ışınladık.
Hı hı. Evet.
Artık nereye gittiyse gitti. Biz de rahatımıza bakalım. Hadi şu mavi kırmızı elleri de gönderelim artık.
Belki belki Dog Day'in yerine gitmişti.
Tabii ki olabilir. Hadi mavi kırmızı el, siz de gidin şimdi. Yine gelirsiniz. Nerede bu Kuzey, neler yapıyor acaba? Benim dışarıya çıkmam lazım. Gideyim de bir bakayım. Kuzey, ne yapıyorsun anneciğim?
Efendim? İyiyim, kırmızı elma haberi izliyorum.
O da nedir? Hmm, peki anneciğim. Hmm, ben gelince beraber izleriz. Benim şimdi dışarıya çıkmam gerekiyor. Kuzey sen izlemeye devam et. Ben işlerimi halledip geleceğim.
Tamam. Tamam.
Tamam anneciğim, hadi görüşürüz. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Of, çok susadım ya. Bir gideyim su alayım.
Merhaba Kuzey, oyun oynamaya hazır mısın?
İmdat, kırmızı el beni kovalıyor. Hemen beni yakalamasın. Kaçmam lazım.
Dur kaçma Kuzey, birlikte oyun oynayacağız. Seni yakalayacağım Kuzey. Gel buraya gel.
İmdat, imdat anne.
Seni yakalamaya geliyorum. Kuzey saklan bakalım. Nereye saklandı bu çocuk? Nereye gitti acaba? Onu bulmalıyım. Bir bakayım. Nerelere saklanabilir? Buraya mı saklandı acaba? Burada yok. Odasında yok sanırım. Dur bir bakayım, kapının arkasında mı acaba? Bir kapının arkasına bakayım. Burada da değil. Dur biraz daha bakayım, evin içerisinde gezineyim. Bir bakayım. Perdenin arkasında olabilir. Bir bakayım perdenin arkasında mı acaba? Burada yok. Koltuğun arkasında mı? Burada da yok. Nereye gitti bu? Nereye gitti Kuzey? Kuzey seni buldum, perdenin arkasındasın. Perdenin arkasındasın, gördüm. Kaçma Kuzey, dur yakalayacağım seni. Geliyorum peşinden. Bakayım odanda. Odanda mısın? Bakayım sandalyenin altında değil. Yatağın altında mısın bakayım? Burada da değilsin. Odanda değilsin Kuzey. Bir bakayım şu köşeye mi saklandın? Yine bulamadım seni, odanda değilsin. Kaçma benden. Kuzey peşindeyim, seni bulacağım. Bir bakayım sandalyelerin masanın altında mısın? Değilsin burada. Perdelerin arkasında da değilsin. Burada da yoksun. Nereye kaçtın acaba? Nereye saklandın acaba? Koltuğun altında mısın? Burada da yoksun. Kuzey, seni bulacağım. Geliyorum. Peşindeyim. Perdenin arkasında da yoksun. Kuzey, geliyorum. Sana çok yaklaştım, bunu hissediyorum. Benden kaçamazsın. Seni bulacağım. Buldum seni, buradasın. Seni yakaladım. Geliyorum. Kuzey peşindeyim. Kaçma.
Geliyorum, arkandayım. Seni bulacağım Kuzey. Benden kaçamayacaksın. Yakalayacağım seni. Bakayım odanda nereye saklandın? Odanda değil misin? Nereye kaçtın? Bir bakayım. Yine nereye saklandın Kuzey? Bulacağım seni. Perdenin arkasına mı saklandın yine? Ya da koltuğun arkasına mı? Kuzey, seni bulacağım şimdi. İşte buldum, oradasın. Masanın altındasın. Seni buldum Kuzey. Sakın benden kaçma. Bu sefer seni yakaladım. Dur, dur diyorum sana. Çıkma oradan. Yakaladım seni. Geliyorum peşinden. Yine kaçtın. Dur diyorum, dur. Kuzey, geliyorum. Huggy Wuggy. <laughs> Seni buldum Kuzey. Yakaladım seni. Dur.
EYVAH kızı beni yakalamışsın.
Gitme. Nereye gidiyorsun? Dur.
Hemen kaçmalıyım.
Dur, yakalıyorum. Dur, kapıyı açma. Dur, kaçma. Seni yakaladım, dur. Kuzey, yakaladım bu sefer seni. Kaçtı gitti Kuzey. Kuzey'i bir dahaki sefere yakalayacağım. Ama annesi gelmeden önce hemen evden çıkmam lazım. Benim de kaçmam lazım. Annesine yakalanmamam lazım. Evden kaçıp gitmeliyim.